Bay M, Bitcoin'in bu sefer farklı olduğunu söylüyor. Buy into the Cryptoverse ise bu sefer farklı olmadığını söylüyor. Yanımda ben ve harika Mauricio var. Şey, onlara şunu sormak istiyorum. Mauricio neden bu seferin farklı olduğunu, ben ise neden farklı olmadığını düşünüyor ve sonra Bitcoin'in uzun vadeli fiyat tahmini yapacağız. Mauricio, seninle başlayalım mı? Sence bu sefer neden farklı?
Ya dört yıllık döngüler en baştan hiç olmasaydı, ya öyle ya, sadece ihtimalleri atıyorum.
Bu noktada.
Göktaşı düşse.
Ya eğer bir, aynen, aynen değil mi? Evet evet. Ya eğer, peki, ya likidite döngüleri hareket ettiriyorsa, ya sekiz yıllık bir iş döngüsündeysek, yani bildiğimi söylemiyorum, sadece sorguluyorum. Duvara bir şeyler karalayıp neyin kalacağını görmek için. Gelecek yıl olacağına inandığım şey likiditenin piyasaya gireceği ve benim fikrimce, ama finansal tavsiye değil, Bitcoin için bir fiyat artışı görebiliriz.
Peki. Ne dersin Ben Cohen?
Evet, yani bence e, ilgisizlikte zirvedeyiz. iki bin on dokuz gibi Bitcoin Q T bitmeden zirve yaptı. E, Fed faizleri düşürüyordu ama yeterince agresif düşürmüyordu.
Tekrar faiz indirseler bile iki yıllık getiriye göre hala nötr oranın üzerindeler. Yani bence hala kısıtlayıcıyız. Bitcoin'in tekrar hareketlenmesi için borsanın düşmesi gerekecek. Çünkü Fed borsaya tepki verir, kriptoya değil. Bitcoin S and P karşısında kan kaybediyor, borsa karşısında kan kaybediyor. Bir yıldır yüz K'dayız. Daha yükseğe çıkmasının tek yolu düşüp yeni alıcılar bulmasıdır. Tek yol bu.
Yani e, sanırım altmış ila yetmiş bin seviyelerine düşeceğiz bu yaza kadar, en geç Ekim'e kadar diyebilirim. Bu benim görüşüm.
Pekala, Bitcoin'e bakarsak iki bin yirmi altı gibi kısa vadede değil ama iki bin yirmi yediye doğru iki bin yirmi yedide Bitcoin'i nerede görüyorsunuz Bay M? Sonra aynı soruyu Ben'e soracağım.
Ah yok, yani kısa vadeli iş yapmam. Benim için iki yıl kısa vadedir ama e, bilmiyorum, söylemesi zor ama bence yüz yirmi altı zirve değildi ve dört yıllık döngünün artık geçerli olduğunu sanmıyorum.
Peki Ben Cohen, iki bin yediye ne dersin?
Bilmiyorum, rüzgarın yönünü bilmeliyiz bence. Fiyat tahminleri çok zor tam olarak tutturmak çünkü gerçek şu ki eğer tam tutturamazsanız insanlar satıp fiyatı yükseldiğinde sizden nefret eder ve eğer hedefinizin yüzde bir altına düşerse satmadıkları için sizden nefret ederler yani.
Rüzgarlar sence hangi yöne esecek?
Rüzgarlar şimdi olumsuz esiyor ama iki bin yirmi yedide diyeceğim ki doğru yönde esecekler.
Pekala, harika. En azından uzun vadede hepimiz iyimseriz. Şuna inanıyorum ki birkaç ay konsolidasyona gireceğiz, sonra Q E devreye girecek, daha gevşek para politikası göreceğiz. Bu likiditenin piyasalara girmesi dördüncü çeyreği bulacak ama iki bin yirmi yedinin parlak olacağını düşünüyorum. Peki, izleyicilere tek bir ipucu verecek olsanız ne derdiniz? Bitcoin alıp hodletmek mi olurdu?
Piyasada kalmak zamanlamaktan iyidir derim.
Altcoin'ler Bitcoin gibi.
Harika arkadaşlar, katıldığınız için çok sağ olun. Bitcoin Mono konferansında güzel bir teknedeyiz. Harika zaman geçirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi hoşça kalın.